Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve es'eluke bi esmaike ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan, ya Gufran, ya Burhan, ya Sultan, ya Sübhan, ya Müste'an, ya Zel Menni vel Beyan, ya Zel Eman. Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman. Hallisna minen nar. Allah'ım, senden yine şu birbirinden güzel isimlerinin hakkı için diliyorum. Ey kullarına rahmet ve şefkati nihayetsiz olan Hannan! Ey mahlukatına sayılması imkansız nimetler ihsan eden Mennan! Ey kullarını yaptıklarından dolayı hesaba çeken ve amellerinin karşılığını tas tamam veren Deyyan! Ey her türlü günah ve hataları yarlıgayan Gufran! Ey varlık ve birliğine en açık delil bizzat kendisi olan ve daha nice deliller yaratan Burhan! Ey haşmetli saltanatıyla bütün mevcudata hükmeden Sultan! Ey her türlü eksik sıfatlardan münezzeh ve topyekün kemal sıfatlarıyla muttasıf Sübhan! Ey herkesin yardımı sadece kendisinden dilediği Müstean! Ey yarattıklarına sonsuz nimetler lütfeden, beyanı en güzel olan ve insana beyanı öğreten Zülmenni vel Beyan! Ey değişik endişe ve kaygılarla kendisine iltica edenlerin içine emniyet ve güven hisleri salan Eman! Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden. Muhafaza buyur bizi cehennemden. Ya men tevaza'a kullu şeyin li'azametih, ya men istesleme kullu şeyin liqudretih, ya men zelle kullu şeyin li'izzetih, ya men khada'a kullu şeyin liheybetih, ya men inqade kullu şeyin limulketih, ya men dâne kullu şeyin min mehâfetih, ya men inşakkatil cibalu min haşyetih, Ya men kâmetis semâvâtu bi emrih, ya men istaqarratil ardu bi iznih, ya men la ya'tedi ala ehli memleketih. Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman. Hallisna minen nar. Ey azameti karşısında her kimse ve her nesne iki büklüm olup boyun eğen! Ey kudretine her şey teslim olan! Ey izzetine karşı her şey tezellülde bulunup itaat eden! Ey heybeti karşısında her şey hudu ile boyun eğen! Ey mülk ve saltanatı karşısında her şey inkiyat edip hükmüne ram olan! Ey mehafet ve korkusuyla her şey kendisine kullukta bulunan! Ey haşyetinden dağlar paramparça hale gelen! Ey gökler emriyle ayakta duran! Ey arz izniyle istikrar bulan! Ey kainat memleketinde hiçbir kuluna zerre kadar bile zulmetmeyen! Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin. Senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden. Ya gâfiral hataya, ya kâşifel belaya, ya müntehel racaya, ya müczilel ataya, ya vasi'al hedaya, ya razikal beraya, ya qadiyel menaya, ya sami'aş şekaya, ya ba'ithes seraya, ya mutlikal üsara. Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman. Hallisna minen nar. Ey hata, kusur ve günahları bağışlayan, ey bela ve musibetleri kaldıran, ey bütün istek ve dilekler kendisine ulaşan, ey ihsan ve atiyeleri bol olan, ey hediyeleri çok geniş olan, ey her varlığın rızkını ulaştıran, ey vakti geldiğinde verdiği hayatı geri alan, ey her şekva ve arzı hali duyan, ey her yana değişik mahlukatından ordular yollayan, Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin, senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden. Ya zel hamdi ve's-sena, ya zel mecdi ve's-sena, ya الفخر والبهاء، يا ذا العهد والوفاء، يا ذا العفو والرضا، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الفصل والقضاء، يا ذا العزة والبقاء، يا ذا الجود والنعماء، يا ذا الفضل والآلاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. Ey ezelden ebede bütün hamdü senalar kendisine ait olan, ey mutlak fazl, şeref ve ululuk sahibi, ey sonsuz övgüye layık olan ve her güzelliğin sahibi bulunan, ey vaat ettiklerini en güzel şekilde yerine getirmeye kadir olan, ey af ve hoşnutluk talebinde bulunanları bağışlayan ve onlardan razı olan, ey nimet ve atiyeleri sayısız olan, ey hükümleriyle her meseleyi hallü fasleyleyip en güzel neticeye ulaştıran, ey izzetiyle beraber sonsuz olan, ey bitip tükenme bilmeyen nimetlerini kullarına cömertçe bağışlayan, ey mahlukatına türlü türlü fazl-ı ihsanlarda bulunan, Sübhansın Allah'ım, bütün noksanlardan münezzehsin, yücesin, senden başka ilah yoktur. Eman diliyoruz senden, muhafaza buyur bizi cehennemden. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Bizlerin de dualarımızı kabul buyur Rabbimiz. Amin. Ve selamun ala cemi'il enbiya'i vel murselin. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.